Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor All Star başlamadan karıştı. Yarışmacılar terör estirdi, adaya girmeden deprem yarattılar. Acun Ilıcalı kimseyi durduramayacak. Neler oluyor? TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor All Star başlamadan karıştı. Yarışmacılarından şok sözler ise arka arkaya yapıldı. Bununla birlikte Acun Ilıcalı'nın kimseyi durdurmayacağına dair yorumlar yapıldı. Survivor yarışmasının en güzel isimlerinden biri olan Aycan Yanaç ise şimdiden terör estirdi. Acun Medya tarafından ekranlara gelen başarılı yarışmada adını duyuran isimlerin oluşturduğu All Star için sayılı günler kaldı. Yarışmacılardan olan Aycan Yanaç ise sözleriyle herkesi tefe kaldırdı. İşte merak edilen tüm detaylar. Yarışmaya katılmadan önce Şebnem Ber'e konuk olarak katılan başarılı ve güzel isim Survivor All Star hakkında skandal sözlere yer verdi. Survivor All Star hakkında Aycan Yanaç ise, orada herkes birbirinin kuyusunu kazmaya çalışacak. Çıktıktan sonra ilk bir ay asla gitmem diyordum ama zaman geçince destekçileri görünce kararım değişmeye başladı, yorumunda bulundu. Devamında ise skandal sözlere yer verdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Yarışmada her ne kadar tanıdığı olsa bile kimseye güvenmediği duyuran Survivor Aycan Yanaç All Star hakkında, orada herkes birbirinin kuyusunu kazmaya çalışacak. Ne kadar tanıyorum desem de darbe yiyeceksin. Orası öyle bir yer. O sene herkesle iyiydim ama elenip baktım arkamdan sallıyor, yorumunda bulundu. Kendisini buna hazırladığını dile getiren Aycan Yanaç, psikolojik açıdan kendisini rahat hissettiğini de dile getirdi. Gündeme bomba gibi düşen bu açıklamasından sonra Mert Öcal ve Nisa Bölükbaşı hakkında da açıklamalara yer verdi. Survivor 2020 yılından küs olarak ayrıldığı, Nisa Bölükbaşı ile artık arasında bir sorun olmadığını dile getiren Aycan Yanaç, şok etkisi yarattı. Mert Öcal'la arasının iyi olduğunu da belirten Aycan Yanaç, yarışmada en iyi Mert Öcal'la anlaşabilirim, yorumunda bulundu. Sizler Survivor All Star yarışmacısı olan Aycan Yanaç'ın açıklamaları hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.